Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu sefer <laughs> e, önemli bir konuyla birlikteyiz bu sefer. Size bazı ipuçları vereceğim. yedi adımda e, kahvede karbon ayak izimizi nasıl azaltırız? Bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz günlük hayatımızda kahve, yani mesela şu an pandemide bilmiyorum ben çok sık kafede gidemiyorum ama mesela şu tip bardaklar kullanıyoruz. Bir sürü kahve filtresi kullanıyoruz bu şekilde. Ben bunu kullanmıyorum. <laughs> Böyle bir sürü kahve atığımız oluyor. Gözüküyor mu? Bak gözüktü. Şu gözüktü, gösteremedim. Of, kahveleri vakumluyoruz böyle plastik paketlere. Yani düşündüğünüzde aslında inanılmaz bir ayak izimiz var. Karbon ayak izi dediğimiz. Ve kahve sektörü de bu kadar şey düşündüğünüzde ilk beşe neredeyse giriyor. Dünyada karbon ayak izi çok fazla olan bir sektör. Gerçekten biz zevkimizi yaşarken bir yandan da zarar veriyoruz arkadaşlar. Burada bir ayırdığım bir paket var. Mesela bakın böyle paketler kullanıyoruz. Yani bunlar çöpe gidiyor ama ne oluyor ne bitiyor hiçbir fikrim yok. Peki bunları nasıl azaltırız? Birinci sırada benim en çok vereceğim örnek. Şu tip kahve bardakları var. Yazık oluyor bunlar. Atıyorsunuz, nereye gittiği belli. Tabii ki geri dönüştürülen birçok yer var ama onun yerine yanınızda taşıyabiliyorsanız bu tip muglar taşıyın. Yani Stanley almayın veya ucuz bir şey taşıyın. Yani bu da olabilir. Yani bunlar kesinlikle sizi bir anlamda şu Starbucks'ın bir sürü harcadığı kağıt parçasından Starbucks cebine mi girecek? Onu düşünmüyoruz burada. Önemli olan sizin karbon ayak izinizi kahvede nasıl azaltabilirsiniz? O açıdan yanınızda böyle bir şey taşıyabiliyorsanız gerçekten faydası olacaktır. İkinci sırada. Şimdi bu <laughs> kağıt filtrelerin geri dönüştürülebilir var. Mesela kafein abakası var değil mi? Ama bunların hepsi çöpe gidiyor. Gerçekten çok yazık. Bir sürü kağıt var ve bunların hepsi çöpe gidiyor. Ee, evet, kağıt filtreleri seviyoruz. Kabul ediyorum ama mesela tamamen metal filtreye geçebilirsiniz. Bakın, ya da böyle işte kaplama metal filtreler. Bu tip filtreler deneyebilirsiniz. Veya işte bir gün metal filtre, bir gün kağıt filtre yaparak burada kendi kullanımınızı azaltabilirsiniz. Bu da çok önemli. İkinci adımda metal filtreler. Üçüncü diğer ise kahve atıklarını direkt çöpe atmayın arkadaşlar. Bunları mesela özellikle asit seven diyorlar benim araştırmama göre. Asit seven bitkilerde kullanabilirsiniz. Bahçeye atabilirsiniz. Biriktiren çok fazla insan var. Bunları mesela yemek artıklarıyla karıştırıyorlar.
Öğütüyorlar. Bunları gübre olarak kullanıyorlar. Yani bu, bunun bir, birçok noktası var. Ama dediğim gibi gerçekten e, V altmış atıklarınızı, böyle kahve atıklarınızı daha ince öğütüp veya işte bir mikserde çekip kahve şey yiyecek atıklarıyla bunları bahçeye atarsanız gerçekten faydasını göreceksiniz. Su. Su çok önemli biliyorsunuz. Şu sıralarda iki bin yirmi iki bin yirmi bir geçişinde ciddi bir su sorunu yaşıyoruz. Benim gördüğüm şöyle durumlar var. Bilmiyorum ama ben, e, genelde kahvemi yerde bırakmamak için belli bir oranımı biliyorum. Mesela bire on altı ile demliyorsam, mesela tabii ki farklı şeyler demleyeceksiniz ama mesela gidip bir yirmi gram demleyip de kahveniz azlı kalmasın. Yani bunu çöpe atmayalım. Kendinizi belirleyin. Yani bana biri ben on iki gram kahveyle demlesem, daha önce de demlediyseniz ve aynı tadı alıyorsanız size yeterliyse on iki gram kahveyle demleyin, o kadar yapın. Bu sizin için yeterli. Fazla su kullanmayalım. Bununla beraber fazla su kullanırken kullandığımız diğer cihazlar var değil mi? Mesela diğer sırada, beşinci sıra pardon, unuttum. beşinci sırada ise fazla su kullanmadım dediğimiz için makinelerimizi kapalı tutmamız önemli. Nedir? Örnek veriyorum. Espresso makineniz veya kettle'ınız açık kalıyor. Kapatın arkadaşlar. Unutmayın bunları. Çok fazla elektrik tüketmeyelim. Bu da diğer önemli konu. Başka bir önemli konu, çok önemli bu. Ee, kahveyi sütlü içerseniz ne kadar fazla süt o kadar karbon emisyonu demek arkadaşlar. Şuradaki çünkü inekler sera gazı yayıyor ve sera gazının artması demek bizim atmosferimize zarar vermesi demek, ısınmayı arttırması demek. Onun için ne kadar çok filtre kahve içersek o kadar faydalı oluyoruz. Yani sütü azaltmalıyız. Bol büyük latteler var ya, bunlar çok zarar veriyor. Onun için latte yerine cappuccino için azaltın. Ben size latte içmeyin demiyorum ama az sütlü bir latte için bir şatın üzerine beş litre süt koymayın. Filtre kahve içmeye çalışın. Kendinizi değiştirin. Bunlar cidden fark yaratacak değişiklikler bir tanesi. Kahveyi vakumluyoruz. Bu paketleri tekrar kullanabilirsiniz. Kestiniz. Dikkatli kesin. Zarar vermeyin. Dışına, içine. Bunu tekrar vakumlayıp tekrar kullanabilirsiniz. Hatta bunu tekrar kullanabilenleri var. Daha makbul. Onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak böyle. Bir de bonus öneri. Bunlar böyle geliyor ya. Onun yerine kavanoz alın.
Lokal mesela, yani her zaman yapamazsınız biliyorum. Ama mesela yakınızda olan bir kahveci varsa yakınızda olan bir kahveciden gidin. Yeni mesela benim ben daha önce Çayyolu'nda oturuyordum. Çayyolu'nda otururken yakınımda Celsius vardı. Celsius'a gidip mesela kavanozda orada var hemen yeni kavanoz. Hemen oraya işte gidip götürürsünüz kendi kavanozu, kutunuzu koyarsınız, oradan eve götürürsünüz. Bu tip şeylerle de yine bu tip kağıt tüketimlerini azaltabiliriz arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla Kafirem yapıyordu mesela bir ara, kavanozu iade ederseniz gibi depozitolu. Mesela bu tip işlere de dönülebilir. Tabii bizim halkımız bunu çok bazen <laughs> anlamıyor. Yani olaya para yönüyle bakıyor. İşte aman kazansın, aman ben uğraşmayacağım falan. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi e, dünyamız elden gittiğinde öyle <laughs> boş boş bakarken her şeye keşke yapsaydık diyeceğiz. E, evet, bunlar bahsettiklerim belki çok küçük hareketler ama her küçük hareket toplu olarak birleştirildiğinde çok büyük etkileri oluyor. Bu bahsettiğim şeyleri adım adım yaparsak belki çok faydası olur. En azından denemek bile faydası olacağını kanısındayım. Böyle genel bir bilgi vermek istedim size. How to stay green hakkında. <laughs> Yani nasıl yeşil kalırız kahve sektöründe. Özellikle diğer şeylere girmek istemedim açıkçası mesela işte o Rainforest Alliance işte organiktir, işte köylüler, işte fair trade falan muhabbeti. Yani bunlar bana çok gerçekçi gelmiyor. <laughs> Fair trade falan yani tamam fair trade de yani ne kadar fair trade ya da ne kadar Rainforest Alliance falan filan muhabbetleri. Ee, yani büyük firmaların bunu göz boyamak için yaptığını ben düşünüyorum bazen. Ya o konuları daha detaylı araştırıp girmekte fayda var. Ama genel olarak bu tip benim böyle basit bir noktada bir insanın basit bir şekilde neler uygulayabileceğini aklına gelirse bunları uygulayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle kısa bir video olsun istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.